Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ana hesaba yeni gelen karakteri alacağız. Destansı karakter BERRY. Şu an açabiliyorum arkadaşlar bu karakter. Değiştirip hemen açacağım arkadaşlar. 925 kredi istiyor ve değiştireceğim Leon'da. Ve değiştirdik arkadaşlar. Şu an yeni karakter BERRY destansı karakterimiz açıldı. Evet, bugün Brawl Pass gelmişti. Açtık bunu da arkadaşlar. Şimdi Leon açılıyor, yine 260 kaldı onda. Evet arkadaşlar, ondan şimdi bir tur atacağız sizlerle birlikte. BERRY karakterini açtık arkadaşlar. Bize helal olsun be. Bakalım kardeşim almış mı arkadaşlar? Onun hesabı nerede? Vallahi ben de kaç gündür görmüyorum arkadaşlar. Yeni hesap açmış kendine galiba. Kendisi almamıştır daha. Ben şimdi bir tur atacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir tur atalım, oynayalım bakalım nasıl bir karaktermiş. Uzaktan mı vuruyor, yakından mı vuruyor? Aksesuarı şu an açamıyorum. Sadece karakteri yeni aldık. Destansı karakter. Bu arada videolarımız çok düşüktü arkadaşlar. O atıcıymış arkadaşlar bu ya. Vallahi ilk seviye şu an çok kötü arkadaşlar. Çok az vuruyor. Yükseltmemiz lazım bunu. Canı da çok az arkadaşlar bunun ya. Bunu yükseltmeden oynanmaz ki bu karakter yani. Özel gücü ne işe yarıyor acaba, bakacağız şimdi. Vallahi bir tur atacağız arkadaşlar, video uzun sürmesin diye. Ultisini şimdi kullandık. Oo, güzelmiş arkadaşlar, beğendim ultisini. Vallahi ben yeni görüyorum arkadaşlar karakter nasıl bir şey. Unicorn'a benziyor. Zaten odur, unicorn'dur. Vallahi atıcı olmasaydı iyi olurdu arkadaşlar ya. Ah, yanlış yere kullandık özel gücümüzü. Otomatik vurmayın hiçbir zaman. Böyle bir karaktermiş arkadaşlar. Bir de yükselti verelim. Destansı 100 kredi yine iyidir arkadaşlar. Yükseltelim şunu. Aksesuar alamayacağız zaten. Ama mutlaka ilk aldığınızda zaman hemen yükseltin arkadaşlar. Çünkü çok çok az canı var yani. Bunu da açalım. Bu da destansı. Bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu kadar video. Bay bay.